Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Müslüman kardeşlerimiz, Allah-u Teala Celle Celaluhu günümüzü mübarek eylesin. Mübarek Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızın kabri şerifinin huzurundayız. Burada geldik. Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretlerimizi ziyaret ettik. Şehit Bayram Ali Öztürk hocamız, Şehit Hızır Ali Muratoğlu hocamız ve hakeza Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri, Hasbi hocamız şehitlik de yatan, metfun bulunan şehitlerimizi ziyaret ettik. Ardından Metin Balkanlıoğlu hocamızın yanına geldik. Elhamdülillah. Yaşayışıyla biliyorsunuz ki Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamız vaaz nasihatlarıyla, sohbetleriyle, bizlere anlattıklarıyla, nasihatlarıyla hem o şekilde tanınıyor, bir de tanınması kürsüde anlattıklarını yaşamasıyla, insanlarla iç içe olmasıyla, Mahmud Efendi Hazretlerimizi doğru bir şekilde temsil etmesiyle bizlere örnek oldu. Bu vesileyle Allahu Teala Metin hocamıza rahmet eylesin. Burada ziyaret esnasında Cevdet abimiz şehitlikte burada, Sakızağaç şehitliğindeyiz. Mezarlıklar ile ilgili iştigal ediyor, hizmet sağlıyor. Burada mezarlıkların definleriyle alakalı, bakımlarıyla alakalı. Ziyaret esnasında tanıştık Cevdet abimizle. Daha önce yazılarında paylaşmıştık sizlere. Burada birebir canlı olarak da Cevdet abimizden Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızın 2 saat öncesinden veya daha öncesinde yaşadıkları şeyleri Cevdet abimiz bizlere anlatacak. Çok büyük aslında örnekler var. Evliya Allah'ın yaşantılarında Allahu Teala'nın Estaizu billah Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun ellezine amenu ve kanu yettekun İlâ ahiril ayet. Ayet-i kerimesinde buyurduğu üzere Ela, ey kullarım agah olunuz ki inne evliya Allah, muhakkak ki o Allah Teala'nın velileri, dostları ki la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlar üzerinde hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklar, üzülmeyecektirler. Ya Rabbi, o kulların ne yaptılar? Niye onlar üzülmeyecekler? Niye onlara bu şekilde garanti verdin tabiri caizse diye soracak olursak Mevla Teala ayet-i kerimesinde devam ediyor. Ellezine amenu, işte o kullarım var ya, amenu, hak inanılması gereken bütün her şeye şeriat-ı garra-i Muhammediye ve ehl-i sünnet vel cemaat itikatı üzere iman ettiler. Allahu Teala'ya ve Resulüne ve amentün esasına kabul ettiler. Yeksiz şüphesiz. O kânû yettekûn, sakınılması gereken her şeyden de hakkıyla sakındılar buyuruyor. İşte Metin hocamız da bu ayet-i kerimenin sırrına tahakkuk etmiş bir hocamız. Allah-u Teala rahmet eylesin. Cevdet abiye bırakıyorum ben sözü. Metin hocamızda en sonki yaşadığınız şeyler nedir Cevdet abi?
Metin Hocam bana Ümre'den telefon açtı. Dedi ki bana dedi yer var mı orada mezarlıkta? Sana hocam olmaz mı dedim ya, sen her yerden alırsın.
Metin hocamız size telefon açıyor.
Bana telefon açıyor Ümre'den.
Vefat etmeden önce?
Etmeden önce, çok önce. 3 ay önce.
3 ay önce.
Evet. Ümre'deydi. Dedi ki bana yer var mı? Dedim ki caminin orada sana yer şey yaparız Ahmet Yıldız'ın yanında dedim. Reis Cumhur'un da teyzesinin kocasıdır.
Hasan Basri'nin şeyidir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hasan Basri'nin de dedim dayısının oğludur. Reis Cumhur. Ben dedim sana oradan şey yapayım. Dedi ki ben alimlere ayak uzatamam Kanca. Ben neredesin sen? Ben dedim Hasbi Hoca'nın oradayım. Ha, onun ayaklarının dibinde bana bir yer ayarlayın. Dedim ki kimlensin? Dedi ki müdürle beraberim. Dedim ki ona söylesene beni deme ona ki böyle böyle bana mezar ayırıyor. Dediler ki mezar satıyor burada. Halbuki öyle bir şey yok dedim ben de. Sana dedim mezar yeri sen şey yap dedim. Dedi ki ben dedi Hasbi Hoca'nın ayaklarının dibinde yatmak istiyorum. Ayaklarını gıdıklayayım diyor.
Hay maşallah.
Gıdıklayayım, onun için onun yanında yatmak istiyorum diyor.
Evet. Meşhur Abdülmetin hocamızın çok paylaşılan sözü işte Hasbi Efendi'nin yanına beni defnedin dediği Cevdet abimiz.
Buraymış yani. Onun talebesi olduğu için.
Aynen. Evet.
Hasbi Efendi'den ders almış hocamız.
Meşhur sözü. Evet.
Ondan sonra gitti öyle. Telefon kesildi. Dedim müdürden iste. Şeyde istemiştik ona burayı. Su deposu var ya.
Evet.
Su deposu dedi ki orası su deposu dedi. Olmaz dediler. Dedim ki hocam sen benden iyi bilirsin. Oraya tökersin iki kamyon toprak olur. Mezar yeri. Orayı almadı orayı. Burayı şey yaptı. Ondan sonra gitti şeye. Geldi buraya, İstanbul'a geldi. Geçiyordu hanımınla beraber. Geldi yanıma, dedi ki Kanca ne haber? İyiyim dedim hocam. Dedi ki icazet almadım bugün dedi. Gönenli'ye geldim, icazet alayım dedi ondan. Gönenli'den geliyor, icazet alıyor.
Ay maşallah.
Evet, öyle ki her zaman ona uğrar.
Vefat etmeden önce Gönenli Mehmet Efendi'ye geliyor.
Ha, Gönenli Mehmet Efendi. Geliyorum, geliyorum şimdi. Dedi ki ben dedi Gönenli'den dedi icazet alıyorum dedi, Allah'ın şeyinden dedi. Bundan dedi her şey dedi talebeler de rast gidiyor. Hepsi iyi oluyor dedi. Gönenli'nin şeyi. Ondan sonra şey yaptı, gitti. Bir hafta sonra bana telefon açtı. Gidiyordu toplantıya, dedi ki oraları temizle geliyorum dedi.
Evet.
Temiz oraları geliyorum dedi. Öyle şey yaptı.
Vefat etmeden önce geliyor.
Evet.
Burayı temizletiyor Abdülmetin hocam sizlere.
Temizletiyor, evet. Yok, telefonla temizletiyor.
Akabinde telefonla.
Evet, temizle buraları dedi.
Telefonla söylüyor. Evet.
Ondan sonra nereye? Burasını olduğu belli zaten bu mezarı.
Evet.
Konuşmuş zaten. Cemaat de burayı istemiş, almış burasını.
Hay maşallah.
Kendisi almış.
Ve Yukarıda da siz yukarıdaki yerini söylüyorsunuz.
ona nasip olmuş. Heh, kabul etmemiş.
Metin hocamız Onu kabul etmemesinin sebebi nedir?
Alimlere ayaklarımı uzatamam ben demiş.
Ay maşallah. Edebinden sebep. Evet. Peki Cevdet abi, çok teşekkür ediyoruz.
Selamun aleyküm.
Allah razı olsun. Aleykümselam.
Görüşürüz.